Ömer, ya sen şu adamları tanıyor musun?
Ah, tanıyorum abi. Nakliyeci hırsızlar var ya. Aa bunlar. Evet.
Evet.
Abi, sağda da misafirlerimiz var.
Of of.
Ömer abi. Eyvah, eyvah. Abi, abi koşun. Ömer abiyi dövüyorlar.
Ne diyorsun lan, nerede?
Okulun arkasında bir sürü sopalı adam toplanmış.
Berko koş.
Bir şeyler oluyor, koş.
Ne oluyor? Ya şimdi bir çocuk geldi, Ömer abi dövüyorlar falan dedi, ben de anlamadım.
Ne? Ömer'i mi dövüyorlar?
Ee, yediğin hurmalar gün gelir tırmalarmış. Biz de bir gün seni biraz tırmalayacağız Ömercik.
Ee, ne yapıyoruz abi?
Vallahi şimdi sen burada olduğun yerde duruyorsun. Ben bu adamların hepsini teker teker dövüyorum.
Pek duracağım bir mevzu gibi değil abi. Ne diyorsun?
Vallahi bence de bu sefer öyle değil Ömer.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Kimsin lan sen bizi ihbar ediyorsun? Kimsin?
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki değeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş. Hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş. Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur ettiğinde minnetinde de yeri yok. Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler. Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım. Bitince yalnızım, gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak.
Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün yirmi dokuzda doldu. Vakit can almaz ancak can yakar. Fakat bir bekle bak, knockout olursan çok sakat. Mücadeleyle geçen hayatta son round. Kazanmak herkes ister. Ne istediğini bilmektir önemlisi. Var mı listen? Hayallerin, hırsın, cesaretin. Sabır selametimse intikam felaketimdir. Ne mektebimde vardı huzurum, ne vardı evde. Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde. Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı, bu gözlerinse dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim. Düşünceler dumanlı, dağlar aynı gözde puslu. Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu. Benimse yol yürür gider bir seyyah olurum.
Görüşeceğiz ulan sizle.
Ne paranın bir değeri vardır aslında, ne de şeref ve onurun.
Yürü. Görüşeceğiz, bu işler burada bitmedi.
Yürü lan! Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak. Unuttum bildiğimi doğarken umudum gelmeden hatırlamak gel.